İyi akşamlar arkadaşlar.
Biz Eslem'le annesi sizlere güzel bir sohbet hazırladık.
Kuzenlerime güzel sürpriz hazırladım.
Bugün Eslem dersini geçtiği için okuldan erken aldı. Annesinin iş yerine geldi. Değil mi Eslem Nur? Mutlu oldun mu gelince? Ne kadar mutlu oldun? Hiç bu mutlu olmuş halin gibi durmuyor. On tane mi mutlu oldun Eslem? Çok mutlu oldum anneciğim desene böyle. Hmm. Peki niye ödül aldın sen? Dersini geçtiğin için mi? Hangi dersini geçtin? Göster istersen arkanda cüzü. Göster bakalım arkadaşlara ne okudun, nereye geçtin. Onlar da bilsinler. Eslem Nur okula gidiyor, cüz öğreniyor. Hmm, kaçıncı sayfaya geçtiğini söyler misin bize? on dokuzuncu sayfaya geçtik.
Dört.
Evet, biz Kur'an'a geçeceğiz ya, Kur'an partisi yapacağız. Oley, değil mi Eslem Nur?
Ben de geçeceğim yani.
Evet, sen şimdi eşarbını niye taktın Eslem Nur? Kur'an'ın cüzünü okumak için mi takmıştın? Okudun mu dersini? İstersen bize öğrendiğin dualardan okur musun? Bir tane oku. Hadi beraber okuyalım. Hadi.
Allah.
Heh.
Sana aya. Muhammed'in ve aya. Aya Muhammed.
Bir tane daha okur musun? Dua olsun bizlere Eslem Nur.
Yine bir tane.
Bir tanecik daha okuyalım. Allah'ın isimlerini sayabilirsin bizlere öğrendiklerini.
Allah, Anne, Ali, Herkes, Esena, El-Mütekebbir, El-Halik, El-Bari, El-Muiz, El-Muzi,
Şimdi
El-Muzi.
şımarmadan okur musun? Teşekkür ederim.